Sizin televizyonunuz laftan anlıyor mu? Beko Dialog anlıyor. Şimdi şova geç Beko.
Çabuk gole gidiyor Kubilay. Hadi Kubilay, hadi Kubilay ve gol!
Nasıl?
Beko Dialog, laftan anlayan televizyon.
Bu yolu ben kendim seçmedim. Ama mecburum. Her gece buzdolabından yemek aşırıyorum. Çünkü açım. Karım takmış kafayı, onun sapı bunun kökü. Ne o? Sağlıklı besleniyormuşuz. Ben pilav istiyorum.
Korkmayın. Sağlıklı beslenirken de pilav yiyebilirsiniz. Yeter ki işin uzmanına başvurun. Komili Mısır Özü'ne.
Pilav.
Komili Mısır Özü'nü keşfedin, lezzetten vazgeçmeyin.
Sizin televizyonunuz laftan anlıyor mu? Beko Dialog anlıyor. Sesini yükselt Beko. Kıs Beko. Nasıl?
Beko Dialog, laftan anlayan televizyon.
Evet. Beyaz sabunlar da renkli, renkli sabunlar da renkli. Tıpkı doğadaki renk renk çiçekler gibi.
Bazı gıdalarımızda da kullanılan doğal renklendiriciler, beyaz sabunlara da, renkli sabunlara da renk kazandırır.
Yani önemli olan sabunun kendisi. Duru, çok doğal, çok renkli, çok hoş kokulu, çok kaliteli. Duru ödediğiniz paranın karşılığını çok iyi veriyor. Daha ne diyeyim? Duru, çok sabun.
Duru, çok sabun.
Çok sabun, çok.
Diğerlerini unutun. Sporda Hürriyet var. Hürriyet'te şimdi her pazartesi tam 6 sayfa Süper Spor var. Diğerlerini unutun. Yarın mutlaka Hürriyet alın. Mutlaka.
Türkiye'de soba seçilmez. Aygaz soba alınır. Şimdi Aygaz sobalar müthiş taksitlerle.
Aygaz.
Konuklar sabırsız. Bense rahatım. Muhteşem ikram buzlukta saklı. Birbirinden nefis çeşitleriyle Carte D'or. Lezzeti büyülüyor. Gerçek meyve parçacıklarıyla lezzetin zirvesinde. Tek kelimeyle eşsiz. Dört mevsim boyunca muhteşem bir ikram.
Carte D'or. Nefis bir lezzet ayrıcalığı.
Dünyaca ünlü Pond's Institute, Amerika'da üstün bir ürün geliştirdi. Pond's temizleme losyonu ve nemlendirici bir arada. Pamuk tonik gerekmez. Yüzünüze sürün, sadece suyla durulayın. Bakın, nemlendirici etkisiyle cildiniz yumuşacık. Üstelik cilt temizliğiniz 2 dakikada tamam.
Pond's, cildinizdeki ışıltı.
Bir üniversite tarafından yapılan test, aynı günde, aynı zamanda, aynı süngerle, aynı miktarlarda bir şişe Vim Progress'in en yakın rakibinden bile ortalama 680 tabak daha fazla yıkadığını kanıtladı. Vim Progress, deneyin farkını görün.
Bizim için kalp sağlığına dikkat etmek hayattan zevk almanın bir parçasıdır. Şöyle düşünün. Rahatlayıp gülümsediğinizde stresi yenebilir, hayır kullanmıyorum diyerek bir başka riskten kurtulabilirsiniz. Düzenli egzersiz, örneğin daha sık merdiven çıkmak da çok önemli. Elbette yediğimiz yağlara da dikkat ediyoruz. Biz Besel'i tercih ediyoruz. Çünkü Besel sağlıklı bir yağ dengesini korumamıza yardımcı oluyor. Besel'de doymuş yağ oranı düşük, doymamış yağ oranı yüksek. Kolesterol kontrolüne yardımcı olarak kalp ve damar sağlığımızı koruyor. İnanın kalp sağlığınıza dikkat ederek hayattan büyük bir zevk almanız mümkün. Tabii Besel'i de unutmayın.
Besel, kalbiniz değerlidir.
Şafak söküyordu. Hepimiz çok yorgunduk. Ama o, güneşin ilk ışıklarıyla dans etmeliydi.
She's got it. Yeah, baby, she's got it.
Yaşama karşı enerji
I'm your Venus. I'm your fire at your desire.
Dinamik, çekici ve dayanılmaz.
Well, I'm your
Dinamik, Impulse'dan yeni bir parfüm.
Diğerlerini unutun. Sporda Hürriyet var. Hürriyet'te şimdi her pazartesi tam 6 sayfa Süper Spor var. Haftanın süper karşılaşmaları Hürriyet Süper Spor'da. Diğerlerini unutun. Tam 6 sayfa dolusu Süper Spor yalnızca Hürriyet'te. Rengarenk pırıl pırıl fotoğraflar, süper yorumlar, sürpriz yazarlar. Diğerlerini unutun. Yarın mutlaka Hürriyet alın.
Boyaların renkleri zamanla solar, canlılığını kaybeder. Bu sorun boyalı saçlar için de geçerlidir. Ben boyalı saçların bakımında yeni Elidor renk koruyucu şampuan ve saç kremini kullanıyorum. Paris Elida Saç Araştırma Laboratuvarlarında geliştirilen yeni Elidorlar, içerdikleri UV filtresiyle 4 mevsim saçı güneş ışınlarından koruyor, boyanın kuruttuğu saçları besliyor ve nemlendiriyorlar. Böylece saça mükemmel bir bakım sağlanıyor. Yeni Elidor renk koruyucu sistem. Güzel, rengi solmayan, sağlıklı saçlar için.
Tam tam tam.
Tam Otomobil Hyundai gene Şovpa'da. Şovpa'nın şok koşullarıyla. 94 model Hyundai'ler Şovpa'da. Peşinat yok, ara ödeme yok, fiyat artışı yok. Şovpa'nın şok koşullarıyla.
Telaş etmeyin, şoka girmeyin, sıraya girin. İsteyen herkes alacak. Ama siz yine de acele edin. Hemen 275 55 55 numaralı telefondan Şovpa'yı arayın, otomobilinizi ayırtın. Şovpa'nın şok koşullarıyla Hyundai'ya merhaba deyin.
Şovpa 275 55 55.
Yepyeni bir Vim istiyorum, rahatça kavransın. Böyle değil. Tamam, böyle. Miktarı da kolayca ayarlansın. Hayır, olmuyor. Hah, şimdi oldu. Vim şimdi tam bana göre. Yeni sıvı Vim. Daha iyisini düşünemiyorum. Çabuk ol, donduk.
Hemen ısınacağız.
DeLonghi Radiant Termo Turbo. Hem rezistanslı hem fanlı. Sıcağı üfler, hemen ısıtır. Üstelik gazlı, iki kere ısıtır.
Siz hala almadınız mı?
Termo Turbo DeLonghi'dir. Sadece DeLonghi.
Dalin süper armağanlar kazandırıyor. Bir değil, üç değil, tam 5 akülü cip. 5 Barbie ev. İlk 5000 kişiye Dalin sweatshirt. Anneler, iki Dalin arka yüz etiketini 8 Kasım'a kadar gönderin, çekilişe katılın.
Hadi anne biz de katılalım.
İşte evimizdeki zararlı mikroplar ve zararsız mikroplar. Bir de Solo tuvalet kağıdına bakın. Her defasında temiz, her defasında sağlıklı. Solo tuvalet kağıdı hem yumuşak hem hesaplı.
Değişen dünya, değişen beklentiler, değişen yaşam biçimi, değişen mekanlar.
Ege Seramik yaşadığınız dünyayı değiştiriyor. Traverten, imaj, mitos ve yüzlercesi.
Bu dünyada yaşamalısınız.
Ege Seramik.
Dünya döşüyor.
Kocasına ilk pişirdiği spagetti başarısızlığa uğradı. Oysa Sana temel yemek kitabıyla her yemeği yapmak kolay, püf noktalarına ulaşmak mümkün. Sana'nın bu hediyesi için kulakçık veya kapak toplamaya başlayın.
Sana temel yemek kitabıyla her şey, her şey mümkün. Gelecek sefer kocam spagettime bayılacak.